Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PEAP token'ı inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere kanalımızda daha önce de bir videosunu yapmıştık. Ön satış hala devam ediyor. Bu videoda ne gibi gelişmeler var bunlara değineceğiz ve tekrardan projeyi genel bir inceleme altına alacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ana sayfaya girdiğimizde ilk değişikliği zaten burada görüyoruz arkadaşlar. Bir kurbağa Ethereum'la el sıkışıyor ve sol tarafta yine kendi sloganlarıyla devam ediyorlar. Artık kendi blok zincirlerinde olduklarını söylüyorlar ve daha hızlı işlemler, daha büyük ödüller, klasik Pepe cazibesi şeklinde de bir açıklamaya yer vermişler. Sol bölümde nasıl satın alabileceğinize dair bir panel bulunuyor. Burada dilerseniz kartla, dilerseniz cüzdanınızla satın alabilirsiniz. Ben şöyle cüzdan bağlantımı kesip tekrardan bağlayayım. Connect Wallet diyerek dilediğiniz cüzdanla alım gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz Buy with Card seçeneğine tıklayarak banka veya kredi kartlarınızla da alım yapabilirsiniz. Şu an bir PEAP token'ın fiyatı 0.031 seviyesinden satılmakta. İncelemeye devam etmeden önce yukarıda yanıp sönen bir Dual Rewards bölümü bulunuyor arkadaşlar. Buna tıkladığımızda bizleri bu şekilde bir grafik karşılamakta. Bu grafik Ethereum'un grafiği arkadaşlar. Ödül dağıtım mantığı şu şekilde. TGE anında Ethereum fiyatına bağlı olarak sistem otomatik olarak iki ödül rotasından birini yürütecektir. İlk olarak Ethereum 5000 doların üzerindeyse toplanan tutar anlık bakiyelerine göre PEAP sahiplerine dağıtılacak. 5000 doların altındaysa %10'luk PEAP arzı açılacak ve sahiplerine orantılı olarak airdrop yapılacak. Yani her türlü bir kazanç söz konusu arkadaşlar. Ve sözleşme tamamlandı. Lansman tarihi 31 Ekim olarak belirlendi. Bakalım uzun süren beklemenin ardından nasıl bir açılış yapacak. Stake bölümünden de önceki videomda bahsetmiştim. Yine buradan satın alıp 31 Ekim'e kadar stake edebilirsiniz. Yıllık ödül oranı %150 olarak belirlenmiş. Burada kendileri hakkında bazı bilgilendirmeleri düzenli olarak zaten paylaşıyorlar. Burada arkadaşlar 5 maddede kendilerini şöyle anlatıyorlar. 2 tıkla başlatma. Bu ne demek? Pump benzeri bir platformları olacak. 2 tıklamayla bir meme coin oluşturabileceksiniz. Halı önleyici güvenlik rug pull olmayacak anlamına geliyor tokenlarda. Çünkü likidite kilitli olacak ve bu likidite projenin elinde olacak. Yani token sahiplerinin değil. Sıfır kesim kısmındaysa %0 komisyonla kendi launchpad'inizi, kendi token'ınızı başlatabileceksiniz. Ve aynı zamanda istediğiniz gibi alım satım yapabileceksiniz. Gizli kesintilerin olmadığı söylüyorlar. Kar için pompa bölümünde de arkadaşlar diyelim bir meme coin yaptınız. Bu meme coin büyüdü. Yapılan işlem hacminden siz kar kazanacaksınız. Bir topluluk oluşturduğunuzda yine topluluk için özel ödüller bulunuyor. Pump Fun ama Ethereum'da şeklinde de zaten Pepe'nin PumpPad platformunu yani Pump.fun'ı Ethereum ağına taşıyacaklarını söylemişler. Bu bölümde DEX, köprü, stake gibi birçok özelliğin de ekosisteme yakın zamanda ekleneceğini belirtmişler. Bu bölümde nasıl satın alınır sorusuna yanıt veriyorlar. Bizler zaten bunu videonun içerisinde birkaç kez anlattık. Bu bölümde tokenomiklerine yer vermişler. 8 milyarlık bir arzı bulunuyor. Bunun 47.5'i proje geliştirme, %20'si staking ve ödüller, %10 çift ödüller. Bu çift ödüller de az önce bahsettiğim gibi bir 31 Ekim'deki Ethereum fiyatına bağlı olacak etkinlik. %10 pazarlama, %7.5 likidite, %5 de takım için ayrılmış durumda ve takımın tokenları muhtemelen kilitlidir. Genelde o şekilde oluyor. Yol haritalarını incelediğimizde artık son aşamaya yaklaştığını görebiliyoruz ve listeleme gelecek. Bu bölümde de biz mimleri seviyoruz demiş. Burada kendileri hakkında yapılan birçok mimi GIF olarak buraya eklemişler arkadaşlar. Zaten bir meme coin olduğu için mimleri sevmeleri gayet doğal. Projenin sosyal medya hesaplarını incelediğimizde arkadaşlar Twitter üzerinde 6900'den fazla takipçileri bulunuyor. Burada da düzenli olarak paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi MEXC, OKEx, PancakeSwap gibi bazı duyuruları da eklemişler. Tabi borsalar tarafında resmi duyuru gelmedikçe listeleneceği anlamına gelmiyor. Burada diğer haberleri de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda projeyi Telegram'dan da takip edebilirsiniz. YouTube üzerinde de birçok videoyu, mimleri bizlerle paylaşıyorlar ve Instagram üzerinde de kendilerini takip edebilirsiniz. Yine mimlerini ve haberlerini paylaştıkları bir sayfaya sahipler. Evet arkadaşlar, sizlere bugün Pepe Ascension yani PEAP projesinden bahsettim. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere sorabilirsiniz. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.